Edelim o zaman. Bir ailede kaç kişi kurban kesmeli diye bir soru var. Önümüzdeki hafta kurbanı bol bol ele alacağız inşallah ama bir ailede erginlik çağına gelmiş olan ve seksen bir gram altının piyasa değerinin üzerinde parası olan bir insanın kurban kesmesi vaciptir. Hanefilerde kurban vacip, yani farzdan biraz daha düşük seviyede, sünnetten biraz yüksek derecede, vacip arada bir birim. Ee, diğer mezheplerde ise müekket sünnet, güçlü sünnettir yani. Hani Şafilerde de sünnettir. Bu nedenle kesmekte fayda vardır. Her bir si'a sahibi olan, yani her imkanı doğan kişi kurban keser diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde. Bu nedenle de e, kurban kesmeye gayret etmek lazım. Ama bir aileye bir kurban yeter şeklinde hadislerde vardır. Bir aileye bir kurban yeter. Bir aile bir araya gelir ve bir kurban keserler. Böylece ailenin tüm fertleri ondan istifade etmiş olur. Özellikle ailenin bütün parası, yani çocuk çalışıyor, koca çalışıyor, kadın çalışıyor, hepsi bir havuzda toplanıyorsa o havuzdan gelenle e, aile kurbanı kesebilir. Tek bir kurban kesmek bir aile için yeterlidir. Hazreti Peygamber her yıl kurban kesmiştir ve e, dört halife kesmişlerdir. Ama bazı halifelerin, onu önümüzdeki hafta ben ele alayım, zaman zaman kurbanı kesmedikleri vardır. O da şundandır. Her yıl eğer keserlerse, Hazreti Osman diyor ki her yıl kurban kesersen bu sefer kurbanın farz olduğu gibi bir kanaat uyanır. Bu nedenle de bazen kurban kesme işini ertelemişlerdir. Ama Hazreti Peygamber her sene kesmiştir. Ee, Hazreti Ali her sene Peygamberimizin adına